Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Sevgili dostlar, sevgili takipçiler, sevgili izleyiciler. Yine beraberiz. Haftanın 5 günü böyle son dakika misafir oluyoruz. Her güne bir bitkiyi anlatıyoruz. Böyle size bitkilerden bahsetmiş oluyoruz. Bugün de sizlere geçen dönemlerde biraz kadınsı bitkilerden fazla bahsettik. İşte rezeneydi, aslan pençesiydi, divan perçemiydi, çoban çantası derken erkekler dedi ki Yunus abi erkeklere bitki yok mu? Biz de dedik ki ortak bir bitkiden bahsedelim ama daha çok erkeklerin kullandığı bir bitkiden bahsedeceğiz. Belki ilk defa adını duymuş olacaksınız. Ya da yeni adını hatırlayanlar olacak. Kulak aşina olmadığınız bitkilerden bir tanesi. Maktar dünyasının vazgeçilmez bitkilerinden bir tanesi. Evet sevgili dostlar, Darülfülfül. Evet, isminden belli. Darülfülfül. Darülfülfül. Evet, bitkimiz bu. Kozalağa benzer. Böyle kozalak gibi durur. Bunun adına Darülfülfül derler. Bu Darülfülfül bitkisi Doğu Hindistan ya da Hint adalarında doğal olarak yetişen bitkilerden bir tanesidir. Yapraklarını dökmeyen, sarmaşık şeklinde büyüyen böyle çenekliler diye söylenir. Çenekliler sınıfında dahil olan bitkilerden bir tanesidir. Geçmiş dönemde karabiber yerine Darülfülfül kullanılırdı. Aroması böyle içindeki bulunan nişasta, piperin, resin, bunlar bir madde. Yani bunun içinde neler var? Bir baktığınızda aroma gibi uçucular var. Nişasta var, piperin var. Bir de resin diye bir madde var. Bunun içinde olduğundan dolayı bu baharat dünyasının o dönemki baharat döneminin vazgeçilmez bitkilerinden bir tanesidir. Ve güzel bir kokuya sahiptir. Çektiğinde böyle çektiğiniz zaman da anlarsınız zaten ama bir bunu toz haline getirin. Hemen hani Kabe'ye, Mekke'ye, Medine'ye gidenler özellikle Mekke'ye gittiği zaman böyle bir Kabe kokusu havası esintisi yapar. İşte bu esintilerden bir tanesi de budur. Darülfülfül. Bunun ana vatanı Hindistan olduğu için Arapça biber ağacı anlamına gelir. Bunun Arapçada, Arap kökenli olan bölgelerde biber ağacı anlamına gelir. Bunu da böyle bildirelim ki bu işi bilenler. Türkiye'de bunun kullanım şekli biraz farklıdır.
Hint bölgesinde farklı, Arap Yarımadası'nda farklı, Türklerde farklı. Türklerde Darülfülfül tarihten beri mesir macununda kullanılır. Evet, bu bilgiyi ilk defa duymuş olacaksınız. Özellikle baktığında Orta Asya, Orta ya da Doğu'da, baharatlarda işte kozalağa benzediğinin kokusundan dolayı yine bunu ne yaparlar? Bizde kullanım şekli birinci derecedeki özelliği biraz tadı acıdır. Tadın yanında sıra işte yeni bahar ve karanfile aromasına bile benzer. Hani bunu böyle gördüğünüzde toz halinde görürsünüz bunu. Biraz böyle karanfil, yeni bahar aromasını andırır ama hoş bir kokusu vardır. Bu o sakinleştirici özelliği vardır. Bu kokudan dolayı, sakinleştirici özelliğinden dolayı erkeklerde erken ihtilam sorununu gidermek için Darülfülfül çok eskiden beri macunlarda, karışımlarda Mührü Süleyman'la birlikte kullanılır. Evet, bu sonuçta bir hastalıktır. Bahsetmekte bir sakınca yoktur. Erkeklerde erken ihtilam problemi vardır. Yani bu vücudun kendi doğasında olan bir durumdur. Bazen işte vitamin mineral yetersizliği, bazen güç kuvvet yetersizlikleri, bazen işte bakımsızlıklar, bazen de işte sinirsel durumlar, çok böyle hızlı aktif olan insanlar, panik veya gergin olan erkeklerde bu erken ihtilam devreye girmiş. Bazen de işte erken odaklanma meselesinden kaynaklanan sıkıntıdan dolayı erken ihtilam devreye girer. O yüzden erken ihtilam sorununu gidermek için Darülfülfül ve Mührü Süleyman bitkisi. İşte Darülfülfül bunlardan bir tanesidir. Bu da bölge Hint bölgesinde değişik Hint filmleri seyredenler bilirler. Bazen bunun işte ne yaparlar? Yani o filmlerde yüksek ısılarda işte eritirler, işte kemik sağlığı vesaire gibi durumlarda kullanırlar. Ama gerçektir. Yani normalde kemik erimesi gibi durumlarda yine sindirim güç olduğu durumlarda vücut ısısını düşürmemek için mutlaka kullanılan bitkilerden bir tanesi. Mutlaka demeyeyim de kullanılan bitkilerden bir tanesi. Darülfülfül böyle bir özelliği var. Böyle bir anlatım şekli var diyelim. Yani bunu başka türlü izah etme şansımız yok. Yani bölgesel, yöresel olarak kullanılır. Program içinde bahsettim. Sakinleştirici özelliği nedeniyle yine depresyon, anksiyete gibi durumlarda Darülfülfül sinir sistemini güçlendirir, vücuda enerji verirken vücudun genel sağlığını korumasına yardımcı olur. Ve yine cinsel performans gücü artırmada da yardımcı özelliği vardır. Bunun bir farklı boyutu da insülin metabolizmasındaki faydasından dolayı da şeker hastalarında yine tüketilmesini tavsiye ediliyor. Baharat şeklinde de diyabetin vücutta yarattığı işte hasarların onarmasında da yardımcı olduğu yine aynı şekilde söyleniyor. Vücudun toksin atan maddelerin, yani vücuttan atılmasını sağlayan, işte bağışıklık sistemini güçlendirdiği, Darülfülfül yağ hücrelerine ulaşımı kolay olarak olduğundan dolayı yağ akımını artırır. Yani bu da aynı zamanda termonolojik dediğimiz etkisi vardır. Bu da vücudun bazal metabolizmasını hızını artırarak ne yapar? Kilo vermeye yardımcı olur, zayıflamaya yardımcı olur. Zayıflama diyetlerinde Darülfülfül verilmiş oluyor. Ya bu herkesin bildiği bir şey değil ama bizim sektörde bu işin içerisinde olan, bu işin erbabı olanlar, yani bu işi böyle hani baharat türü değil de aktar işi sektöründe mücadele veren, bir ömrünü tüketen kişiler de mutlaka bu Darülfülfül rafında yerini almıştır. Nerededir? Hemen en baştadır. Girdiğinizde Darülfülfül'ü görmüş oluyorsunuz. Çünkü bunun özellikleri budur. Erkeklerde kullanımı gerekir. Metabolizma hızını artırmak için, kilo vermek için aynı şekilde sinirsel, depresyon, takıntı, anksiyete bozukluklarında Darülfülfül vücudu ısısını artırdığından dolayı keza aynı şekilde savunma sistemi mekanizmasını kullanılır hale getirdiğinden dolayı mide üşütmelerinde bakın mesela bizim verdiğimiz ürünlerden bir tanesidir. Kısa sürede midenin toparlanmasına yardımcı olur. İşte kusmayı engeller. Yüksek oranda fenolol içeriğinden dolayı Darülfülfül bağışıklık sistemini güçlendirerek işte hastalıklara karşı vücudun bağışıklık sistemini kuvvetlendirir, vücudu korur. Soğuk algınlığında çay şeklinde tüketildiğinde enerji, vücut ısısını artırarak dışarıdan gelebilecek hastalıklara karşı Darülfülfül bizi korumaya yardımcı olur. Yine hoş aroma kokusuyla beraber de aynı şekilde iştah artırıcı özelliği nedeniyle iştahsızlık çeken çocuklarda, işte kansızlıkla bal ile birlikte verilmesi tavsiye ediliyor. Bu da yine hani iştahsızlık çeken çocuklar vardır. Bakımsızdır, halsizdir, güçlüdür. Hatta bazı bölgelerde özellikle bölge olarak işte Hindistan, Cezayir, Tunus, Fas bu gibi bölgelerde de Darülfülfülü alt ıslatan çocuklarda kullandığı söyleniyor. Bir de meşe palamutu, meşe kozalağı diye de adlandırılıyor. Onlar onu kullanıyorlar. İşte bazı bölgede yine fındığın kabuğunu çekiyorlar gibi çok formüllerimiz var. Aklımıza geldiği sürece paylaşacağız. Ama burada Darülfülfül bölge olarak yine böyle zayıf çocuklarda, güçsüz çocuklarda, halsiz çocuklarda, alt ıslatan çocuklarda yine Darülfülfülü kullanmış oluyoruz. Sindirim sisteminde yine sindirimin hani bazen öne çıkan hazımsızlıklar vardır.
İşte gaz problemi vardır. Şişkinlik vardır. Bunu gidermek için kullanılır. Program başında söyledim. Dikkatinizi çekerek zaten söyledim, tekrar hatırlatıyorum. Geçmiş dönemde karabiberden önce Darülfülfül kullanılırdı. Bizim Türkiye standartlarında Osmanlı bazı bölgelerde, Türk bölgelerinde Darülfülfül'ün özelliği cinsel amaçlı kullanılmıştır. Mesir macununun ham maddelerinden bir tanesidir. Bunu da söylemekte fayda var. Bizde kullanım şekli böyledir. İşte dışarıda sindirim zor olan, hazmı zor olan gıdaların üzerine toz şeklinde ilave edilir. Çekiliyor bu. Aynı karabiber gibi toz oluyor. Bunun üzerine atarlar. Gazların sökmesine yardımcı olur. Mide şişkinliğini söktürür. Yine vücuttaki işte reflü oluşumuna karşı vücudu koruyucu özelliği vardır. Darülfülfül tek başına devasa bir bitki. Yani bunu bütün gün anlatsam size yetmez. Yani bununla alakalı böyle çok bilgiler var. Bunu işte vücut direncinden, bağışıklık sisteminden, toksin maddelerin atılmasından, insülin direncinden, bunun gibi işte özellikle depresyon, anksiyete tedavisinde bunu kullanılmış şekilleri var. Birçok hikayeleri falan var. Ama bizim bilmemiz gereken vücut sağlığını korumasına yardımcı olduğu ve cinsel gücü artırdığından dolayı erkeklerin mutlaka bu konuda biraz tüketmesinde fayda var. Sonuçta bir baharat türüdür. Baharat organizesiyle kullanılabilir diyoruz. İşte Darülfülfül'ünü bu şekilde sizlere anlatmış oluyoruz. Yine bununla alakalı da böyle hani kimler kullanabilir, kimler kullanamaz diye bir soru şekli aklınıza gelebilir. Ama bunun bir kullanma sınırı yoktur. Yani çocuklar da kullanabilir bunu. Ya bahsettiğim program içinde dinlerseniz çocuklar işte halsizlik, yorgunluk, enerji gibi durumlarda kullanabilir. İçindeki nişasta, piperin ve resin içerdiğinden dolayı güçlü bir bitkilerden bir tanesidir. Evet sevgili dostlar, yine programın sonuna geldik. Anlat anlat bitmez. Darülfülfül. Erkeklerde erken ihtilamı durdurmak için Darülfülfül ne yapacağız? Mührü Süleyman'la beraber kullanacağız. Çocuklarımız zayıfsa, bağışıklığımız zayıfsa toz haline getirip bala katıp kullanmış olacağız. İşte Darülfülfül böyle diyoruz. Sizlere de veda etme zamanı geldi. Yine başka bir programda, başka bir bitkiyle görüşmek üzere. Sizlere sağlık, sıhhat, esenlikler dileyerek efendim en emin olana emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.